İspanya'daki olayı başaran sistem bu. Marin dediğimiz Aselsan'la beraber Sefine Tersanesi'nin yaptığı bir sistem bu.
Denizden karaya, denizden havaya.
Hayır, üzerine her şeyi katabiliyorsunuz. Önemli olan insansız sistem. Bu insansız sistemin üzerine isterseniz elektronik harp koyabiliyorsunuz, isterseniz uçak savar füzesi koyuyorsunuz, isterseniz bir tank savar menzilinde veya seyir füzesi koyuyorsunuz. Yani Çakır füzesi attı bu. O yüzden burada şey önemli değil. Burada platform var, platform üzerine ama şu gördüğünüz sistem, bakın şu bir elektronik harp sistemi. Mesela bu yanlarındaki konulan sistem, mesela bakın bu işte böyle bir sistem. Elektronik harple ilgili bir sistem. Yanlarına koydukları sisteme şeyleri koyuyorlar, roketleri koyuyorlar ve roketleri onun üzerine ateşleyebiliyorsunuz. İşte bu seyir füzesinin atıldığı füze işte.
Peki varlığı tabii Ege'deki dengeler açısından da lehimize.